Arkadaşlar Almanya'da neredeyiz?
Dresden'de.
Almanya'da Dresden'de çok büyük bir outdoor mağazası bulduk. dört katlı. Yani yok yok şöyle söyleyeyim, benim şimdiye kadar gördüğüm en büyük outdoor mağazası. Türkiye'de eşi benzeri yok zaten. İkinci el ürünler de satıyorlar. Outdoor sporlarla alakalı çocukları teş-, teşvik etme ya da işte yeni spora başlayanlar için böyle bir kitap alanı da var. Çok güzel ürünler var, gösterelim mesela. Mesela bu bir şarap bardağı ama yer kaplamaması için böyle bir tasarım yapmışlar.
Şöyle.
Ne kadar mesela onun fiyatı?
Bakayım. yirmi üç buçuk euro. Gerek yok. Her seferinde cam bardak alın daha iyi.
Hı. Böyle çok tatlı bardaklar var. Kılıfları da var. Ne kadarmış? Kuksa on beş euro.
on beş euro. Abi euro otuz olmasa çok iyi.
Türkiye'de de öyle. Türkiye'de de öyle. Bakalım başka neler var.
Aa bak. Ben bunu götüremeyiz.
Tüpler var. Kamp tüpü. on üç nokta doksan beş euro. dört yüz elli gram. iki yüz otuz gramlığı beş nokta doksan beş euro. Bu,
Ne bu? Ha, kase oluyor açılınca.
bu aynen kase oluyor.
yirmi üç euro.
Bayağı bir ürün var. Bakalım. Yemek seti mesela. Kaç euro? yirmi bir euro.
Ne değişik. Metal gibi ama incecik, hafif.
Evet. M S R'ın bir kaşık çatal seti otuz altı doksan beş. otuz yedi euro. Biz de bakacağız. Mantıklı olan bir şey bulursak alacağız. Bayağı bir çeşit var. Çok tatlı setler var. Benim hiç daha önce görmedim. Mikrofiber havlu.
Ha, bu da on euro.
Hmm.
Hani beş euro magnet aldık bir sürü.
Bakar mısın? Cennette gibi. Çok fazla seviyorum outdoor ürünleri. Böyle bir kaşık var. Kepçe gibi de oluyor. Şurada görebilirsiniz. on euro. Bir de böyle bir şey var. Kampta kullanmak için, temizlemek için. O, bu da on euro. Aa, bak şey var.
Bu ne?
Burada işte şey, ocak, ocak.
O ne ağır bu.
Böyle bir ocak oluyor. Ne kadarmış bunlar?
Aa, otuz beş euro.
otuz beş euro. üç yüz elli, işte yedi yüz lira falan. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Çok güzel pişirme setleri var. M S R'ın böyle bir tenceresi var mesela. yüz dokuz euro.
İkili.
İkili. Aşkım bizim neye ihtiyacımız vardı ya? Çaydanlığa mı? Su ısıtan, ısıtacak bir şeyimiz yoktu. Şöyle benzinli ocaklar var. iki yüz elli euro. Bol bol tüp var. Saklama kapları var.
elli beş euro. Türkiye'de kaç acaba? A yüz bire kaça geliyor bunlar?
Bilmiyorum. elli beş euro mu? Fiyatlar beklediğimizden bir tık yüksek geldi. Türkiye'ye göre anlamadım ben. Daha ucuz olmasını bekliyordum. Kaç litre?
yetmiş beş.
sıfır yetmiş beş.
Sıfır Klasik termos.
Amazon'da otuz, otuz yedi euro.
Burada kaç euro?
elli beş euro burada.
Biraz pahalı. Burada neler var? Çakılar var. Of. yirmi dört doksan. Çok iyi. Mesela onu alacağına git böyle bir şey al. Böyle bir İsveç çakısı otuz euro. Kaç euro? Bakalım Morakli. Çok güzel bir serisi. seksen dört euroymuş. Fiskars'ın K kırk Solid serisi on dört euro. Bıçaklar bu şekilde. Çok güzel eldivenler var. Aydınlatmalar var. Şöyle Decathlon'a benzer bir aydınlatma. Kaç euro? seksen dokuz euro, doksan euro. Tabi bunlar malzeme kalitesi olarak çok daha üst seviyelerde. Aşkım kafa lambamız yok. Bir tane kafa lambası alsak güzel olur aslında. Ama fiyatlar ne bilmiyorum. Ledlenser güzel bir kafa lambasıdır bu. elli üç euro diyor. Çok fiyatlar euro otuz lira olunca çok. Pusulasına kadar var arkadaşlar. otuz iki euro, otuz üç euro. Petzl biliyorsunuz. Güzel aydınlatmalara sahip bir kafa lambası. Aa, bunu koyuyorsun.
Işığı korumak için bence.
Hayır, bunu koyuyorsun.
Ha, masa lambası oluyor.
Aynı zamanda şey, masa lambası oluyor. Petzl'ın Arctic elli euroymuş. Bayağı bir ayakkabı var. Ya ben size şöyle söyleyeyim. iki yüz eurodan başlıyor. yedi yüz, yedi yüz euroya kadar çıkıyor ayakkabılar. Asoları daha önce kullandım. Sevdiğim bir ayakkabı. Bu ayakkabı iki yüz otuz dokuz euro. Gore-Tex Membran. Vibram taban. iki yüz kırk desek iki bin dört yüz çarpı üç işte çok para yapıyor. yedi bin lira, sekiz bin lira yapıyor.
Türkiye piyasasından pahalıya geliyor değil mi?
Yani bilmiyorum. Biraz öyle gibi geldi ama imkansız ama ya bilmiyorum.
Ay şimdi niye imkansız değil? Niye öyle otuzla çarpıyorsun? Na-, nasıl imkansız olsun?
otuzda çarpıyorsun ama şöyle bir durum var aşkım. Bize yine euro olarak geliyor. O bir sürü vergi alınıyor ki. Bize burada adam ne kadar satıyorsa ona geliyor. Ya biz çok pahalı bir mağazadayız ya da gerçekten pahalı yani.
Yani
Al-, alınacak olan matları burada deneyebiliyorsunuz. Böyle bir yatak gibi bir şey yapmışlar. Hepsinin yükseklikleri aynı değil. O yüzden hissiyata bakıyorsunuz. Dene bakayım. Rahat mı?
rahat.
<laughs> Bir de buranın meşhur olmasındaki sebeplerden bir tanesi e, su sporları için alacağınız ekipmanlar deneyebiliyorsunuz mesela. Kano alacaksınız, buraya suya koyup deneyebiliyorsunuz. Bakın yüzüyorlar.
Çok iyi ya.
Kano kullanıyorlar. Çok iyi. Çok eğlenceli bir mağaza ya.
En üstte çadırlar var bak.
Evet, şimdi oraya doğru çıkacağız. Çanta. Mesela şöyle bir çok güzel bir çanta var Deuter'in.
otuz dört litre bu.
Bu da yirmi iki litre, bakıyorum. yüz otuz dört euro. Ama çok hoş bir çanta. Biraz pahalı.
Pahalı değil de biz bizim paramızın değeri yok ne yazık ki. Böyle su geçirmez çantalar da var.
Senin orta uçağın eski gibi.
Aynen. Bunun aynısını ben diktiriyorum arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Mesela şöyle güzel bir kırk beş litre kırk beş artı on çanta. iki yüz altmış euro. iki bin altı yüz çarpı üç işte dokuz on bin lira falan geliyor. Çok merak ettim. İnternet fiyatı kaç? Mesela böyle tırmanma duvarı var. Buradan alıp giyip tırmanabiliyorsunuz. Bakın deniyor. Ve mağaza gerçekten çok dolu. Şöyle söyleyeyim, hani şey değil yani, laf olsun diye gezen yok. Gerçekten ciddi anlamda spor yapmak için gelen insanlar var. Böyle bakıyorlar, her şeyini detaylıca inceliyorlar. Ha bizde şey var ya, Decathlon'a girelim, bir vakit geçirelim, kaykaya binelim, basketbol atalım bilmem ne. Öyle bir durum ben gözlemleyemedim henüz burada. Outdoor kıyafet bölümü var. Böyle görebiliyorsunuz. Süslemişler, yeşile boyamışlar. Aynı zamanda böyle yine bilinen bütün markaların çocuklar için tasarladığı outdoor ayakkabılar var. Yani burada çocuk olmak da ayrı bir güzel olsa gerek. Şeyi fark ettik. Çok fazla indirim olan reyon yok. İndirim reyonu bulamadık yani. Evet, bakıyoruz. Şöyle güzel bir çadır. üç yüz yetmiş dokuz euro. üç kişilik bir çadır. Ha, malzeme kalitesi fena değil. Yani çok iyi de değil. Kaç euro dedik? üç yüz yetmiş dokuz euro. Bu da iki kişilik olan modeli. Benzer bir model. Buna bakalım. Ne desem ki Husky kalitesiyle Decathlon kalitesi arasında bir şey. Yani alttaki muşamba bile şey yani, sert muşamba, sert sert kumaş. M S R'lar var, evet. Dünyaca ünlü bilinen bir çadır. beş yüz yetmiş dokuz euro Hubba N X çadırı. Araçüstü çadırlara kadar var. iki yüz otuz sekiz euro mesela internet fiyatları. Bakıyorum. beş yüz yetmiş dokuz euro. Ya bilmiyorum, mağaza çok pahalı arkadaşlar. Ben hiç bu kadar pahalı olacağını düşünmemiştim. Vallahi çözemedim yani. Bu ne kadarmış? Bu da iki kişilik altı yüz yirmi dokuz euro. Evet. Çok ferah, çok havadar. Güzel bir çadır zaten, diyecek bir şey yok. Jack Wolfskin'in böyle bir çadır var. Kaç euroymuş? Yine iki kişilik iki kilo yedi yüz euro. Bakın yine böyle yukarıdan böyle gözüküyor mağaza.
Her şey var ama her şey de çok pahalıya geliyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir de buranın üst katında aldığınız kıyafetleri deneme kabinleri varmış arkadaşlar. Mesela yağmurluk aldınız. Yağmurluk ne kadar su geçiriyor ya da geçirmiyor mu? Kabin varmış. Yağmurlama sistemi içine giriyor musunuz? İşte birebir deneyimliyor musunuz? Ya da ne bileyim işte soğuk ne kadar soğuk geçiriyor ya da geçirmiyor. Soğuk bir oda varmış. Deneme odası. Odanın içerisine girip soğukluğunu deneyimliyor musun? Bayağı ilginç. Gezimiz bitti. Emeği geçen herkesin eline sağlık. <laughs> Güzel bir geziydi. İnşallah sevmişsinizdir bu mağazayı. Bizler de Türkiye vatandaşları olarak bizler de inşallah böyle dilediğimiz gibi alışveriş yapacağımız günleri görürüz.
Şimdi hep beraber amin diyoruz.
Şimdi Prag'dayız. Husky mağazasını gezeceğiz arkadaşlar. Türkiye'de çok kullanılan bir marka. Çek Cumhuriyeti'nin bir markası. Yani içeride yöresindeyiz bakalım. Kapalı olabilir mi? Açık. Şöyle bir giriş var. Aşkım senin uyku tulumun yok ya. Baya küçük bir mağaza. Bak bakalım ne kadarmış?
İndirimde beş bin yüz doksan iki kron.
beş bin yüz doksan iki kron. Böl bakayım bir.
iki yüz yirmi beş euro.
Eksi yirmi derece ile eksi dört derece arası. bin altı yüz var. Hi.
Can I help you?
Husky Annapurna.
Uh, I don't know if it's here. Uh, do you wanna see it? Oh, for men and for women.
He, for woman.
Which one?
Woman.
For woman.
Yeah.
Annapurna fiyatına bakacağız. Bakalım Türkiye'de ne kadar, burada ne kadar.
iki bin yüz doksan.
Oha, çok uygun.
How much euro?
About one hundred and thirty-three.
yüz otuz üç diyor. Aa, tamamen başka şey çıkardı.
Bak fiyat üç bin yüz doksan.
dört bin T L'ye geliyor.
Hı. Hmm. E sen iki bin nasıl hesapladın?
E bölünce farklı euro hesap etti. O farklı euro söyledi.
E biz kron olarak ödeyeceğiz ki.
Uh, that's that's the male version.
Hı. Okey. İnternette de dört, dört bin dokuz yüz seksen lira falan geliyor. Tax free. Tax free?
Um,
Tax free over two thousand. Over two thousand Czech crowns.
Over two thousand.
iki bin.
Což by bylo?
Yeah, it's possible.
For if for this, it's possible.
Asololar var. üç bin sekiz yüz otuz. Bölsene aşkım yirmi üçe. seksen sekiz euro. Asolo. Bakalım başka ne var? Şöyle bir şey de var. Eksi on bin altı yüz üç. Bu da Lady galiba. Pink diyor.
Kadın erkek neye fark ediyor ki? Boyutları mı farklı?
Şey, hayır, kesimleri farklı.
Hmm.
Böyle bir ürün var. Eksi on derecelik. bin altı yüz üç kron. Böyle bakayım.
altmış dokuz yetmiş euro.
yetmiş euro. iki bin yüz T L. Bakalım başka. Eksi yirmi derece. Annapurna eksi yirmi sekiz derece. Az yer kaplayanını sordum. Motion olduğunu söyledi. iki bin dokuz yüz elli iki kron. Annapurna içinde iki bin yüz doksan iki kron dedi. Bakalım bir de Motion'un kapalı halini göreceğiz. Annapurna'nın kapalı hali bu. Biraz yer kaplıyor.
On next year will be not not not
Hı hı.
Tamam hadi şu gördüklerimizi alalım
this year.
Tamam.
gidelim.
Şimdi bu Motion ve Annapurna'nın fiyatlarını aldık. Bir de çadır olarak Bread ve Bisam'ın fiyatlarını aldık. E, hepsine yüzde yirmi bir tax free ücreti kesilecek. İşte fiyatlar bu şekilde kron olarak hesaplayabilirsiniz. Yaklaşık bin lira bin beş yüze fark ediyor.
on bin yüz kron.
on bin yüz kron.
Mutlu yurt dışı amacına ulaştı şu andan <laughs> itibaren. Gitmeden bir saat önce.
Evet. Ama bunları uzun bir yıllar kullanacağız sevgilim. Bu bir yatırım, öyle düşün.
Evet, beni teselli ediyor şu an. Ama yani mantıklı bir alışverişti.
E yani ihtiyacımız var.
Evet ama bu şu an bunları uçağa nasıl koyacağız, nereye koyacağımız konusunda hiçbir fikrimiz yok. Onunla çözüm bulmamız lazım.
on bin yüz kron falan mı yaptı?
Evet.
Bir saniye.
Yani şey olayı çok iyi. Rehber bize yüzde on işte tax free dedikleri bu havalimanındaki vergiyi düşürüyorsunuz ya, yüzde on demişti. Biz de bakarken her şeyi yüzde ona göre hesaplıyorduk. Ama burası yüzde yirmi bir yazdı. Burada bir form dolduruyorlar. Yani aklınıza bulunsun. Eğer büyük miktar, belli bir miktardan fazla olursa tax free istiyorum deyin. Kendileri bir form dolduruyorlar. Ona her şeyi yazıyorlar. Daha sonra siz de kendi bilgilerinizi yazıyorsunuz. Kredi kartı bilgilerinizi falan yazıyorsunuz. Ee, işte burada o kalan parayı, vergi iadesini, e, sizin kartınıza yatırıyorlar. Buradan tax free alıyorsunuz. Havalimanına gittiğinizde onu işletiyorsunuz. Havalimanına gidince şimdi onu yapacağız.
Yaklaşık on bin liralık bir alışveriş yaptık. Ee, bunlarda bir tane uyku tulumu Motion, kışlık uyku tulumu, bir tane Husky Bread, dört mevsim bir çadır, iyi bir çadır. Daha önce kullandığımız bir çadırdı. Kaybetmiştim ben üniversite yıllarımda. İki tane de pantolon on bin T L. Hani, e, Türkiye fiyatına vursak büyük ihtimalle on beş bin lira falan tekabül edecekti. Bizim de ihtiyacımız olan bir ürünlerdi zaten. O yüzden kullanacağız. Daha indirimli bir şekilde almış olduk. Husky Bread mesela üç bin sekiz yüz T L falan geldi. Türkiye fiyatı beş bin altı yüz lira falan. Ya bin sekiz yüz lira gibi bir indirim var. Uyku tulumu da keza öyle. Pantolonlar zaten Türkiye'de satılanlar da yok. Getirmiyorlar. Öyle yani.
Sizlere Husky'nin ana vatanı Çek Cumhuriyeti'nden bu güzel videoyu çektik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Buraya yolu düşen varsa, outdoor aktiviteleri seven varsa gelebilir. Fiyatlar iyiydi. Almanya'daki outdoor mağazasına göre
Çok çok iyiydi.
çok çok iyiydi arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.